Yengelerimiz bize geliyor. Anne, kumanda bozuldu galiba. Tamam kızım. Ne oldu? Anne, kumanda bozuldu galiba. Kızım korkmana gerek yok. Bakayım. Yok olmuyor. Ben babanı çağırayım. Aşkım. Aşkım, e, yemekleri ben yap, yapsam da e, kumanda bozuldu galiba. Öf, her zamanki gibi e, yüz defa falan yaptım buna. Bir daha bozulmasın ha. Kızım bak yine ayarlarımı bozdun. Tamam aşkım, ben yemekleri hazırlıyorum. Tamam. Kızım yine yemek ayarlarımı bozuldu. Yo baba, ben normalde çizgi film izliyorum. Bak kumanda burada. Annem koydu. Ben buradaydım. Ama masayı şöyle çektim. Yani abajurun yanına çektim. Ben rahatça böyle filmimi izliyordum. Tamam kızım. O zaman ayarları bozmamış. Şey olmuş. Neyse ben yap ben ben bir ona bakayım. Of. Köpiş, köpiş, köpiş. Köpiş dur, girme girme. Bak tuvalete mi geldi? Tamam yaptın mı? Tamam. O zaman ben yemeğe devam ediyorum. Sonunda be. Yemeği yaptım. Ay kumandayı yaptım. Pardon. Hadi kızım artık iste, artık Hansel'le Gretel çizgi filmine devam et. Aşkım artık makyajına devam edebilirsin. Tamam. Ay şükürler olsun artık canım makyaj setlerim. Sizi çok özledim. Anne ödevler bitti. Ay düştüm. Tamam kızım. Hadi siz kardeşinle beraber havuzda yüzün. Tamam. Kardeşim hadi gel beraber havuzda yüzelim. Tamam. Tamam hadi ben can simidimi yapacağım. Tamam. Beş dakika sonra. Tamam hadi artık e, uyuyalım birazcık. Ben uyuyacağım. Tamam. Zaten uyuyalım dedim. Ben uyuyorum. Sır.
Hadi ben de burada uyuyayım. İyi geceler abla. Tamam, iyi geceler. Yengeler geliyor çocuklar. Uyanın artık. Baba ya daha yeni daha yeni şey yapmış. Abla. Abla. Ne oldu? Hmm. Dur. Yengemler geliyormuş. Ne? Olamaz. Şimdi Efekan gelecek. Kaç kaç. Baba, Efekan da mı gelecek? Evet, ne oldu? Ama odamızı hep çok dağıtıyor. Benim yatağımı bile deviriyor. Benim de. Biz Efekan'ın, biz zaten orayı banyo gibi yaparız. Banyo deriz. Orası bodrum deriz. Giremez. Tamam. O zaman kapıya bodrum yazalım. Tamam. Hadi gel çabuk. Hemen e, şeyi izleyelim. Hansel'le Gretel. Evet hadi. Ben buraya oturacağım. Hadi patlamış mısırları, mısırları alacağım ben. Baba, patlamış mısır alabilir miyim? Tabii ki. Ay. Hemen bulayım şu patlamış mısır. Ha, teşekkürler. Aldım. Hadi başlattım. Ay, oturamadım. Yengeler, yengeler gelirken. Efekan haydi çocuğum. Efekan haydi çocuğum, artık geldik. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Düt dürürüt düt düt. Ben de geldim. Hadi. Ding dong. Aa, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şuradan geçebilirsiniz. Gelin. Oo, havuz mu var? Efekancığım öyle yapma, tamam mı? Onlar, onlar zaten lüks bir villada yaşıyor. Ya biz niye böyle bodrumlu bir yerde yaşıyoruz? Çık, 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 tık, tık, tık. Bodrum. Tamam, yazdım. Ay. Çocuklar galiba Efekanlar geldi. Ne?
Ay düştüm. Kardeşim biz yandık. Çabuk bodruma. Çabuk. Yani odaya. Baba yalnız çocuklar ödev yapıyor de. Çocuklar yalnız ödev yapıyor. Beş dakika sonra çıkarlar. Ee, ben Hansel ile Gretel'i izleyeceğim. Tut tut. <laughs> Merhaba Cinderella teyze. Merhaba tatlım. Ee, Hansel'le Gretel'i açayım mı sana? Uf, çocuklar da patmış mısıra doydu ha. Tamam açtım Hansel'le Gretel'i. Aa masa düşüyor. Bismillah. Hadi e, şey yapalım artık. Kardeşim çabuk uyuyoruz. Tamam. Çocuklar niye çıkmadı ya? Çocuklar niye çıkmadı?